Neova Sigorta ilk altı ayda primde elementer branşta onuncu, aktif büyüklükte dokuzuncu, fon büyüklüğünde de yedinci sırada. Dolayısıyla üç boyutta da güçlü konumunu korumaya devam etti. İlk altı ayda dokuz nokta dört milyar brüt üretime geldik. sekizinci ay sonuçlarında da toplam prim üretimimiz on iki milyar T L'yi geçti. altıncı ay sonuçları itibariyle yirmi bir milyar T L eşik değerimiz olan aktif büyüklüğü aşmış olduk. Yangında büyüme oranımız yüzde yüz iki. Acenteler yine tabii ki en güçlü kasımız, en güçlü kanalımız. üç bin dört yüze yakın acentemiz oldu. Onların desteğiyle toplam üretimimizin yüzde yetmişini acente kanalımızda oluşturduk. Dönüp baktığımızda bu sekiz ay Neova için güzel bir performans oldu. Umarım başarılarla devam ederiz.
C E O'lar Konuşuyor'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Neova Sigorta Genel Müdürü Neslihan Necipoğlu. Merhabalar Neslihan Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Teknopark'taki ofisinizde röportajımızı gerçekleştireceğiz.
Evet, sizi burada.
Hazırsanız başlayalım.
Tabii ki.
Öncelikle Neova Sigorta'dan başlamak istiyorum. Neova Sigorta'nın iki bin yirmi dört yılı performansı hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikli olarak belki sektörden biraz konuşmak lazım. Çünkü her şirket mutlaka sektör performansından etkilenmekte. iki bin yirmi dört yılı bence Türkiye sigorta sektörü için iyi bir yıl oldu. Daha henüz tamamlamadık ama iyi bir kapanış da yapacağımıza ben inanıyorum. Özellikle iki bin yirmi üç yılının getirdiği deprem sonuçları, reasürans maliyetlerinin yüksekliği vesaire gibi birçok konu aslında bu sene daha alışageldiğimiz, biraz daha rutinlere oturttuğumuz bir yıl oldu diye düşünüyorum. Tabii ki hala üzerinde çalıştığımız, konuştuğumuz ve neticelendirmek istediğimiz sektör olarak konularımız ve sorunlar var. Fakat onların bir şekilde iki bin yirmi dört yılında hakikaten iyi bir performans bence sektör gösteriyor. Neova Sigorta'ya baktığımızda ilk altı ayda dokuz nokta dört milyar brüt üretime geldik. sekizinci ay sonuçlarında da toplam prim üretimimiz on iki milyar T L'yi geçti. altıncı ay sonuçları itibariyle yirmi bir milyar T L eşik değerimiz olan aktif büyüklüğü aşmış olduk. Performans deyince genel itibariyle üç boyutta bakmaya gayret eden bir insanım. Birincisi prim üretimi, ikincisi şirketimizin aktif büyüklüğü, üçüncüsü de topladığımız bu prim bedellerinin, yani bir hazine performansı da bu anlamda çok önemli. Neova Sigorta ilk altı ayda primde elementer branşta onuncu, aktif büyüklükte dokuzuncu, fon büyüklüğünde de yedinci sırada. Dolayısıyla üç boyutta da güçlü konumunu korumaya devam etti. Branş bazlı baktığımızda tabii ki bir elementer branş için kasko, yangın ve sağlık hakikaten çok önemli temel lokomotif branşlar. Kasko'da özellikle son iki senedir çok sürdürülebilir ve istikrarlı bir büyüme içerisindeyiz. Özellikle odağımız özel binek otomobiller. Oradaki adetteki pazar payımız beş buçuklarda. Geçen seneden bu yana bu istikrarı devam ettiriyoruz. Bizim için hakikaten önemli tarife modelleri ve bu anlamda kanallarımızın desteğiyle Kasko'da Neova ve Kasko'nun beraber anıldığı iyi bir marka olma yolunda ilerliyoruz güçlü adımlarla.
Yangında büyüme oranımız yüzde yüz iki. Özellikle konut tarafında çok güzel bir tarife modeline geçtik. Ben bu anlamda emeği geçen tüm arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hakikaten çok modern, modellemenin altında olduğu güzel bir konut tarifesi şu anda son üç aydır özellikle son derece iyi gidiyor. Bu anlamda da sağlık tarafında da yeni bir ürüne başlıyor olacağız. Yine finansal sigortalar bizim çok göz bebeğimiz olan, çok yeni başlayan. Ben genelde hafif pahada ağır diye nitelendiriyorum finansal sigortaları. Rakamsal olarak hala küçük ama potansiyeli hakikaten çok yüksek. Dolayısıyla orada da yüzde on iki gibi bir pazar payına geldik. E, iyi gittiğimizi düşünüyorum. Kanallara gelecek olursak da acenteler yine tabii ki en güçlü kasımız, en güçlü kanalımız. üç bin dört yüze yakın acentemiz oldu. Onların desteğiyle toplam üretimimizin yüzde yetmişini acente kanalımızda oluşturduk. Broker kanalımız bizim için yeni bir kanal. Son iki senedir brokerlarımızın desteğiyle toplam üretimimizin yüzde beşini broker'dan elde etmeye başladık ve güzel işler yaptığımıza inanıyorum. Daha da yapacak çok güzel işlerimiz var. Bankasürans kanalı tabii ki bizim için yine çok güçlü kaslardan birisi. Bir değil birden fazla bankaya hizmet etmeye gayret ediyoruz. Özellikle bankaların mobil şubelerinde dijital satışta varız ve onlara da bu konuda da destek vermeye devam ediyoruz. Banka kanalı da yüzde yüzün üzerinde ilk altı ayda büyüme gerçekleştirdi. Dolayısıyla süreçlerimizin iyileştirilmesi, Teknopark'taki projelerimiz, kanal geliştirmelerimiz, diğer projelerimiz, hasar tarafında yaptığımız etkinlikler, yapmak istediğimiz müşteri deneyimi projeleriyle beraber dönüp baktığımızda bu sekiz ay Neova için güzel bir performans oldu. Umarım daha nice başarılarla devam ederiz.
Projelere geçelim. Bu sene içerisinde hayata geçirmeyi planladığınız bir proje, ürün ya da hizmetiniz var mıdır?
Var tamamlayıcı sağlık. Şimdi sağlık, ben sektöre iki sene önce katılmış biri olarak baktığımda hakikaten öncelikli olarak insan için çok değerli bir konudan bahsediyoruz.
Evet.
Sigortaladığımız bütün unsurlar tabii ki malımız, canımız, hizmetler vesaire çok, onlar bizim için değerli ama sağlığa baktığımızda çok niş bir alan. Hakikaten bu konuda uçtan uca uzman olmak gerekiyor bu servis hizmetini verebilmek için. Sağlık bir elementer branşta olmazsa olmaz. Dediğim gibi kasko, yangın gibi çok lokomotif.
Evet.
Dolayısıyla Neova Sigorta biraz önce saydığım sıralamalarda aslında kendi sağlık ürünü olmadan bugünlere kadar geldi. Ama artık hem müşterilerimizin beklentisi hem bizim artık bu güçte olduğumuza var olan inancımızla beraber bu ürünü çıkarmaya karar verdik. Sağlık tarafında müşteri deneyimindeki hassasiyetin son derece farkındayız. Bu yüzden sağlık tarafında şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Ürünü daha hiç çıkarmadan teknik olarak ürün hazırlıkları yapılırken biz aslında iki şey daha yaptık. Birincisi, bu konuda gerçekten deneyimi çok yüksek olan, ben buradan onlara da teşekkür ediyorum, Betül ve Fergül. Onların desteğiyle bir müşteri deneyimi sağlık tarafında projesi başlattık ve tamamladık. Bu ne demekti? Biz aslında piyasaya çıktık bu e, profesyonel arkadaşlarımızın desteğiyle.
Acentelerle, brokerlarla, bizle çalışsın veya çalışmasın, çok uzun yıllardır sağlık poliçesi olan ve hep yenileyen ve bundan çok memnun olan müşterilerden tutun, bir takım ön yargıları nedeniyle sağlık poliçesi hiç yaptırmayan kişilere kadar, bu sadece İstanbul'da değil, Anadolu'da ve Türkiye'nin çeşitli yerlerindeki insanlarla birebir yüz yüze mülakatlar yapıldı. Bunun yanında eczaneler, bazı hastaneler, hatta hastanelerde bankoda çalışan ve provizyon onayını alan arkadaşlarımıza kadar çok geniş çaplı bir mülakat silsilesi yaşandı ki bunun temel amacı acaba sağlıkta vatandaş sigorta şirketlerinden ne bekliyor? Sadece sağlık hizmetini alacak olan sigortalı değil, hastanesi, operasyon şirketi, aracı kanallar, yani bizden ne bekleniyor? Müşteri deneyimi ne yaparsak daha yüksek düzeyde olur? Biz bunu en baştan bilelim, bu bilgiyle ürünü hazır edelim diye bir kararımız vardı ve biz bunu gerçekleştirdik. Proje yaklaşık iki buçuk ay sürdü. Çok güzel çıktıları oldu. Bununla alakalı olarak bir harita yaptık ve buna göre de ürün hazırlığımızı ortaya koyduk. İkinci söyleyeceğim husus da e, mobil aplikasyon. Şimdi bu çok önemli. Zaten teknolojiyi hiç eskale edemeyeceğimiz kadar kritik bir konudan bahsediyorum. Mobil uygulama özellikle sağlık poliçesi kullanan birey için çok kritik. Hangi anlaşmalarımız var, poliçenin kalan tutarları, adetleri vesaire. Dolayısıyla son derece profesyonel bu konuda arkadaşlar aramıza katıldı. Neova Sağlık Mobili de paralelde devam ediyor. Çok kısa bir süre sonra kısmet olursa sağlık, tamamlayıcı sağlıkta Neova markasıyla poliçemizi kesiyor olacağız.
Kısaca bir finansal sigortaları bir açıklamanızı istiyorum ve ülkemizde finansal sigortaya olan ilgiyi bir değerlendirmenizi de isteyeceğim.
Evet. İlgi kıpırdıyor diyebilirim. Tabii ki henüz o, o noktada değil çünkü çok yeni.
Hı hı.
Genel şartları bile çok çok kısa süre öncesinde yazılmış. Fakat potansiyeli hakikaten o kadar büyük ki bankacılıktan gelen biri olarak bunu bilerek söylüyorum. Özellikle Türkiye ekonomisinden başlayalım çünkü onunla çok ilintili bir ürün bu.
Evet.
Türkiye ekonomisi hakikaten çok tabana yaygın. Bunu nereden biliyoruz? İhracatın çoğu örneğin KOBİ'lerden geliyor. İkincisi üretim konusu hakikaten çok değişik sektörlere yayılmış durumda Türkiye'de. Birçok sektörde küçüklü büyüklü, atölyeden büyük fabrikaya kadar üretimi olan çok dinamik ve güzel bir ekonomik dinamizm var aslında. Dolayısıyla bu aracılar, ithalatçılar, ihracatçılar, birbirinden mal alanlar, mal satanlar, dağıtıcılar, bu büyük ekosistemin içerisinde bu devran nasıl dönüyor diye baktığımızda aslında banka teminat mektubu bunun çok önemli ayaklarından bir tanesi. Yani ticarette, üretimde, birbiriyle ticari ilişkilerde de banka teminat mektubu çok çok kritik bir rol alıyor ve bankacılık sektörü de bunu tabii ki çok iyi bir şekilde bu hizmeti e, Türkiye ekonomisine sunuyor. Fakat yurt dışına baktığımızda bu teminat mektuplarının muadili olan surety bonds dediğimiz kefalet senetleri aslında sigorta şirketleri tarafından veriliyor. Ülkemizde ise henüz yüzde bir bile değil.
Dolayısıyla burada çok büyük bir potansiyel var. E, fakat risk yönetimi çok kritik bir ürün. Onun altını çizmekte yarar var. Dolayısıyla sigorta şirketlerinin finansal sağlığı için de hakikaten bunu hakkıyla yapmak ve bu risk yönetimine de dikkat etmek gerekir. Dolayısıyla finansal sigortaları normalde başa dönecek olursak ikiye bölüyoruz. Kredi sigortaları ve kefalet. Kredi sigortaları borçları, yani alacakların garantilendiği risk transferi diyebiliriz. Ama orada devlet destekli alacak sigortaları mesela buna bir örnek. Kefalet tarafına geldiğimiz zaman emniyeti suistimal, bina sigortası, bina tamamlama sigortası ve doğrudan ve dolaylı kefalet de bunlardan. Benim biraz önce kastettiğim doğrudan kefalet sigortası. Şimdi özellikle iki bin yirmi iki yılında Temmuz ayıydı zannedersem. Kanunda değişiklikle beraber aslında devlet enstitüleri de kendi lehtar olarak ihtiyaç duydukları banka teminat mektuplarının muadili olarak kefalet senetlerini de kabul edeceğini açıklamış oldu ve kabul etmiş oldu. Bence burası çok önemli bir eşikti. Ondan sonra zaten hareketlenmeye başladı. Şimdi burada biz sigorta şirketleri olarak burada özellikle acentelerimize ve broker kanalımıza söylemek istediğim bir mesaj var. Çeşitli nedenler ve güzel sebeplerle bir araya geldiğimizde de her defasında anlatmaya gayret ediyorum. Sigorta şirketleri direkt müşterilerle temas kurmadıkları, aracılarımızın bize bu konuda destek oldukları için aracılarımızın bu konuyu tabii ki iyi anlayıp müşterilerine iyi anlatabilmesi çok önemli. Hem brokerlarımızda hem acentelerimizde özellikle yangın, kasko vesaire mühendislik branşlarında çok güzel bir KOBİ'ye de yayılmış bir portföyleri var. Emin olun ki portföylerindeki ve onlara inanan, güvenen bu e, müşterilerin kuvvetle muhtemel e, banka teminat mektupları alınmış olarak ya vardır ya ihtiyaçları vardır. Dolayısıyla bu kısmı biraz sorguladıklarında özellikle sigorta sektörü için kocaman, yeni, büyük bir alan açabiliriz. Ve hem yangınını hem kaskosunu hem mühendislik branşlarını hem nakliyatıyla beraber ihtiyaç duyduğu kefalet senedini de vermek bence sigorta sektörünün gelişimi için çok kıymetli. Biz bu anlamda Neova Sigorta olarak şu anda toplam pazar payında yüzde on ikiye geldik. Toplam üretim henüz küçük ama pazar payının yüksekliği hani bu, bu, bu işe başlayan şirketlerden biriyiz anlamında. Dolayısıyla ben buradan hem acentelerimize hem brokerlarımıza şunu ifade etmek istiyorum. Bu konuda yol almak isteyen, öğrenmek isteyen, işbirliği yapmak isteyen, bu konuyla ilgilenmek isteyen bir kanalımız, acentemiz, broker varsa bizimle her zaman irtibat kurabilir. Biz eğitim tadında bir araya geliyoruz. İsterse müşterilerini beraber ziyaret edebiliriz. Dolayısıyla bu kanalın gelişimi sektör için çok önemli bir potansiyel olarak görüyorum.
Siz Şirket olarak teknolojik yatırımlar yapan ve işbirlikler yapan, çok bunları da ciddiye alan bir şirketsiniz ve bugün Teknopark'tayız.
Evet. Evet.
Aynı zamanda siz Teknopark'ta yer alan ilk sigorta şirketisiniz. Bilgi teknolojileri grubunuzu taşıdınız buraya.
Evet.
Sizce sigorta sektörü teknolojiyi hangi alanlara daha çok entegre etmeli?
Evet, siz burada, burada buluşmak çok güzel. Çünkü ben bu ofise gelmeyi hakikaten çok seviyorum.
Hı hı.
Son aylardaki aşırı yoğunluğum nedeniyle uzun süredir gelememiştim. Bu vesileyle bugün burada olmak beni de çok mutlu etti. Çünkü buraya geldiğimde hakikaten o bahsettiğimiz ekosistemde yer aldığınızda direkt zaten ruhunuzu bile değiştiren bir ortam var. Dolayısıyla çok kıymetli arkadaşlarım hakeza burada çalışıyorlar. Onlarla teknoloji sohbetleri yapmayı, fikir alışverişlerinde bulunmayı, dünyada, Avrupa'da bu konuda neler oluyor, Amerika'da, bu anlamda beni çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi. Şimdi Teknopark, neden Teknopark'tayız? Belki oradan bir başlayalım. Teknopark sizin de gözlemlediğiniz üzere aslında bir üniversite kampüsünü insana hatırlatan, başka bir yerde, başka bir İstanbul'un dışında başka bir yerdeymişiz hissi veren, dolayısıyla savunma sanayiden çok başka sektörlere kadar burada bir şekilde Ar-Ge merkezleri olan bir ekosistemden bahsediyoruz.
Evet.
Yerli yabancı yazılımcılar, bu konuya gönül vermiş şirketler, hatta bu konuda artık gönülün de ötesinde kâra ve büyüklüğe geçmiş bir sürü şirketi etrafımızda görüyoruz.
Hı hı.
Burada bu anlamda toplantılar, seminerler, eğitimler hakikaten kişileri çok ama çok dinamik tutuyor. Şimdi biz burada öncelikli olarak bu ekosistemde yer almak için bu kararlılıkla buraya gelmek istedik. Tabii iyi hocalarla da sağ olsunlar çalıştık. Hepsi bize çok destek oldu. Teknopark'ta ekosistemde yer almak birinci konuydu. İkinci konu, şimdi burada tabii burada yer aldıktan sonra burada olmak bize bir sorumluluk yüklüyor. Yani burası herhangi bir ofis değil. Biz burada çalışmaya baş koyduysak bundan sonrasında şirketimiz için yapacağımız herhangi bir teknolojik geliştirme mutlaka ileri düzeyde olmalı, yapay zeka tabanlı olmalı, perspektifi çok geniş olmalı. Bu anlamda sürekli arı gibi çalışmamız gereken ve sürekli beyin fırtınası yapmamızı açıkçası zorlayan bir ekosistem.
Evet.
Biz aslında bunun için buradayız. Bugün itibariyle üç tane projemiz Teknopark proje ekibi tarafından kabul edildi ve teşvikli projeler kapsamına girdi.
Hı hı.
Onların her geçen gün ilerlemesi ama ileri düzeyde ilerlemesi, yapay zeka modelleriyle ilerlemesi tabii bizi son derece mutlu ediyor. Birkaç projemiz de bu anlamda yolda. Teknopark bu anlamda hakikaten çok diri tutuyor. Diğer taraftan akademik çalışmaların çok önemli burada yer aldığınızda.
Hı hı.
Burada çalışan arkadaşlarımız sağ olsunlar bazı makaleler üzerinde de çalışıyorlar. Geçen hafta itibariyle dört tane makalemiz uluslararası konferanslarca kabul edildi. Muhtemelen oralarda gidip bunu sunuyor olacaklar. Bunlar hakikaten çok güzel gelişmeler.
Dolayısıyla Teknopark bizim için öğrenme, ilerleme, modern yaşamı ve modern hayatı ıskalamayacak bir ortamı bize sunuyor. Biz bu anlamda Teknopark'ı çok seviyoruz. Elimizden geldiğince de diğer departmanda çalışan arkadaşlarımızın eğitimleri, toplantıları vesaire burada buraya kaydırmaya gayret ediyoruz ki herkes bu ortamın güzel kısmından yararlansın. Şimdi teknoloji kısmına gelecek olursak, sigorta şirketi olmaktan bağımsız hangi sektörde olursak olalım bunu hiçbir şekilde es geçemeyeceğimiz kadar büyük bir konudan bahsediyoruz. Önemli olan öğrenme merakıyla teknolojinin getirdiği yenilikleri mutlaka takip etmek ve bunları hayata geçirmek, şirketlere yararlı olacak hale getirebilmek ve bunu iyi seçebilmek. Çünkü sonuç itibariyle kaynaklar e, sınırsız değil. Bu nedenle de en e, iyi seçimleri yaparak en verimli hale getirmek. Teknoloji ya satış gücünü artırmak, ya verimliliği arttırmak, ya maliyetleri azaltmak için zaten e, kullanılan bir araçtır. Olaya böyle bakmak lazım. Şimdi sigorta sektörüne gelecek olursak açıkçası sektörün doğası teknolojiyi iyi kullanmak ve getireceği verimlilik bakımından çok elverişli. Neden? Çünkü sigorta sektörü çok paydaşlı. Açıkçası başka sektörlerde hiç görmediğim kadar çok paydaşlı. Aracıları, asistans şirketleri, servisleri, yani bunun bu anlamda diğer destek birimleri, sigorta şirketlerinin kendileri, reasürans şirketleri, otorite, yani bu anlamda muazzam, daha şu an aklıma bile gelmeyen bir sürü paydaşı var. Dolayısıyla bu paydaşların en verimli şekilde bir çark gibi dönüp işleyebilmesi için oradaki yapıştırıcı özelliği ya da o çarkların dönmesindeki kullanılabilecek en önemli yöntem teknoloji. Dolayısıyla teknoloji tarafında bu acente kanallarımızla olan iletişimden onlara hinterland analizleri yaptırabilecek, satış kabiliyetlerini artırabilecek mobil uygulamalardan, diğer tarafta hasar tarafında müşteri deneyimini arttırıcı asistans şirketleriyle teknolojik bağlantıların üst seviyede olmasından, şirket içi veya şirket dışı yapay zeka modelleriyle o karmaşık mevzuatları daha sade hale getirebilecek konulara kadar açıkçası bir sürü alan var ve yapılan her iş sadece şirketler için değil, tekrar etmek gerekirse o çok paydaşlılık nedeniyle tüm paydaşların mutlaka bu verimden yararlanacağı bir özelliğe sahip sigorta sektörü. Bu nedenle de her sektör tabii ki öyle ama sigorta sektörünün bu anlamda hiç geri duramayacağı kadar önemli. Biz de bu işin ucundan tutmaya hem şirketimize hem sektöre destek olmaya çalışıyoruz. Daha da fazla projelerimizle hayata geçireceğimiz çok işimiz var.
iki bin yirmi iki yılından beri genel müdürlük görevini yürütüyorsunuz burada.
Evet.
Ee, peki nasıl bir yönetim anlayışı benimsiyorsunuz?
Evet, iki yılı geçti biraz.
Ama çok çok daha uzun yıllar sektördeymişim gibi geliyor. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi sigorta sektöründe o bahsettiğim o çok paydaşlılıkta herkes hakikaten çok sıcak, içten ve birbiriyle çok koordine halinde. Bu benim adaptasyonumu çok arttırdı, hızlandırdı diyelim. İkincisi de sektörün zaten doğası gereği bu çok paydaşlılık durumu zaten sizi buna itiyor. Diğer taraftan da zaten sigorta sektörü son iki yıldır özellikle ekonomideki dalgalanmanın sigorta sektörüne yansıması, bu büyük işlerde aslında hep beraber bir takım olarak üzerinden üstesinden gelmeye gayret ettik.
Evet.
Benim de bu anlamda tabii ki alışma sürecim bu büyük makro konular nedeniyle çok hızlandı. Nasıl bir yönetim anlayışı benimsiyorum? Şimdi benim için hakikaten kişisel olarak şöyle ifade edebilirim. Başarı ve insan odaklılık çok paralel. Ne biri birinin önünü geçer ne birinin arkasını. Çünkü kişiler şirketlerde huzurlu ve mutlu olmazlarsa başarılı olamazlar. Bu benim için de geçerli.
Çok doğru.
Bu çalışan herhangi bir arkadaşım için de geçerli. O yüzden çoğulcu, istişareye açık ortamda çalışmayı seviyorum. Yani ben çalıştığım arkadaşlarımla bir arada olmayı, sohbet etmeyi, istişare etmeyi, beyin fırtınası yapmayı seven bir insanım. Dolayısıyla zannedersem bu da çalışma hayatıma yansıyor. İkinci bir konu da yenilikçilik. Neova'daki yenilikçilikler de herhalde gözlemleniyordur. Dolayısıyla iyi giden eskiyi koruyarak, bu çok önemli.
Hı hı.
İyi gideni bozmamak lazım. İhtiyaç duyulan bütün mevzularda yenilikçi olmaktan korkmamak da gerekir. Dolayısıyla merakın, enerjinin yüksek olduğu, beraber bir amaç uğruna gideceğimiz çoğunluklu bir yönetim anlayışında bir ortam oluşturmaya gayret ediyoruz.
O zaman daha nice nice başarılarınıza.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, peki son olarak acentelerinize, iş ortaklarınıza e, ve sektör paydaşlarınıza iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet. Geçen hafta çok güzel bir arama konferansı vardı.
Evet.
Ben başta Uğur Bey, Uğur Gülen'in fikriydi bu. Sevgili Türkiye Sigorta Birliği Başkanımız, Dışı Komitesi üyelerimiz, Türkiye Sigorta Birliği'nde çalışan genel sekreterimiz, yardımcıları ve tüm ekip arkadaşları.
Hı hı.
Bu anlamda bu organizasyon için ben kendilerine teşekkür ederim. Kendi adıma çok güzel bir iki gün geçirdim. Bunu şununla bağlayacağım. Diğer arama konferanslarında sektörde değildim. Fakat duyduğum kadarıyla sektör dışından paydaşların ya olmadığı ya çok az olduğu arama konferanslarıymış ama bu arama konferansında çoğunlukla devlet kademelerinden bir takım S T K'lara, aracı kurumlardan, yani işte bir blog yazı yazarına kadar, yani sektörde daha öncesinde bu konuları deneyimlemiş, YouTube'da kişilere bilgiler veren bir hanımefendiden gazetecilere kadar çok geniş bir yelpazeydi.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda da bence çok iki gün çok grup çalışmalarıyla muazzam bir beyin fırtınası oldu. O toplantının birçok sonucu var. Onlar yayınlanacaktır zaten ama en böyle etkileyici konulardan bir tanesi şuydu, onu belirtmek gerekir: güven. Şimdi sigortalıların, sigorta sektörünün önündeki konulardan bir tanesi bu. Yani öncelikli olarak sigortalıların sigortaya güven duyması lazım. Sigorta kendi zaten güven demek. Şimdi bu güveni bizim oluşturabilmemiz için bu bahsettiğim bütün paydaşlar arasında da öncelikli olarak güveni oluşturmamız gerekiyor. Çünkü biz kendi aramızda o güveni maksimum dereceye de yükseltebilirsek zaten güveni de müşteriye, sigortalıya daha fazla aksettirebiliriz. Güven oluşturmak, bunun için şeffaf iletişim, birbirimizi anlamak, empati kurabilmek, daha sık tabii ki bir araya gelebilmek ve bu sektörün gelişimi için el birliğiyle mücadele etmek hakikaten ne kadar önemli olduğu bu arama konferansında da tekrar ortaya çıkmış oldu. E, teknoloji tarafı çok önemli. Bu sadece sigorta şirketleri için değil, bütün aracılar için çok önemli. Geleceğe hazırlanmak durumundayız. Geleceğe hazırlanma durumunda teknoloji tarafında özellikle sigorta şirketleri olarak ben Neova adına söylüyorum, ihtiyaç duyulan, duyulacak her yerde biz kanallarımızın tabii ki yanındayız. iki bin yirmi dördü çok güzel bir şekilde bitirir. iki bin yirmi beşe çok güzel bir şekilde başlar ve nice yıllarda sektörümüzün büyüdüğünü, en başta da sigortalı sayısının arttığını görmek arzusundayız. Bunun için de işbirliği, işbirliği, işbirliği.
Çok teşekkür ediyoruz yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok güzel bir söyleşiydi.
Teşekkürler.
Sağ olun.
C E O'lar Konuşuyorum bu bölümünün sonuna geldik. Ee, önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.